Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya sonsuz kere hamd, Resulüne salatu selam olsun. Selam siz Müslüman kardeşlerin üzerine olsun. Kardeşlerim, Allah'ın bizi sevmesini ister miyiz? Kim istemez Bülent abi? Değil mi? Biz isteriz ki Allah bizi sevsin. Ama bunun bir yolu var biliyor musun? Allahu Teala diyor ki bak ben seni sevmemi mi istiyorsun? Öyleyse diyor ki benim peygamberimi takip et. Öyleyse benim sana gönderdiğim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak gönderdiğim bu güzel kulu takip et diyor. Buna sahip çık, bunu takip et, bunu sev. Ali İmran suresi 31. ayet-i kerimede Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu bize bildiriyor ve diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahu azim. De ki diyor, Allah Resulüne sesleniyor. De ki diyor, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, beni takip edin ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Muhakkak ki Allah merhamet edendir, esirgeyendir, bağışlayandır. Demek ki bunun yolu yöntemi şu kardeş, Allahu Teala bizi sevmeyi peygamberi takibe bağlamış. Öyleyse takip edeceğiz. Peki Allah'ın kendisinden razı olduğu, onların da Allah'tan razı olduğu birileri geldi biliyor musun dünyaya? 1400 küsür sene önce sahabe adında birileri geldi. Allah Resulü'nün dostları geldi. Ve Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı bir şekilde ölüp gittiler kardeş. Şimdi biz de diyoruz ki biz de aynı onlar gibi olalım. Allah bizi sevsin, Allah bizden razı olsun, biz de Allah'tan razı olalım ve o şekilde onlarla beraber olalım istiyoruz. Ama öyleyse onlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi nasıl takip ettiler, nasıl sevdiler, nasıl sahip çıktılar? Öyleyse biz de öyle sahip çıkalım ki bunu öğrenelim, sahip çıkalım ki biz de onlarla beraber olalım. Biz de aynen onların aldığı ecri, sevabı biz de alalım inşallah diye yola çıkalım. Kardeşler bakıyoruz şimdi belli başlıklar altında sahabe ne yapmış, biz ne yapıyoruz? Biz derken dünya Müslümanları, ya 2 milyar küsür Müslüman ne yapıyor? Beraber buna bakalım şimdi. Aramızda bir fark var mı? Aramızda eğer onlar gibi değilsek, aramızda büyük bir fark varsa onlar gibi olmak için çaba sarf edelim. Kardeşler bakıyoruz şimdi bağlılık konusunda. Allah Resulüne bağlılık konusunda. Sahabe nasıldı? Biz nasılız? Birincisi onlar tam bir teslimiyetle bağlıydı. Biz ise günümüz seçici bir bağlılıkla bağlıyız. Yani Onlar tam bir teslimiyetle bağlı derken bakıyoruz kardeşler. Şimdi bazı örnekler vereceğim size. Sahabe-i kiramdan örnekler vereceğim. Tam bir bağlılık nasıl olur? Teslimiyet nasıl olur? Kendini teslim etmek nasıl olur? Bir bak bakalım. Hazreti Ali radıyallahu anh daha 5 yaşındayken, Hazreti Peygamberimize de daha peygamberlik gelmemişken, hanımı Hazreti Hatice anamıza diyor ki benim amcam Ebu Talib'in çoluk çocuğu çok, maddi durumu iyi değil. Ya gidelim bir çocuğu sahiplenelim de onu da biraz yükü hafiflesin. Gidiyorlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o gün küçük Ali'yi, 5 yaşındaki Ali'yi alıyor getiriyor. Alıp elinden tutup alıp getiriyorlar. Ve 5 yıl yanında oluyor 10 yaşında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik geliyor. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh 10 yaşındaki Hazreti Ali görüyor ki Hazreti Peygamber önde, Hazreti Hatice anamız arkasında namaz kılıyorlar. Şunu soruyor. Ne yapıyorsunuz siz? Bu nedir? Bu hareketlerin anlamı ne? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey Ali diyor, ben peygamberim. Allah beni peygamber seçti. Ve bizim kıldığımız da namazdır. Allah emretti. Seni de İslam'a davet ediyor. Kelime-i şehadet getir, Müslüman ol. Hazreti Ali radıyallahu anh orada duraksıyor ve diyor ki ben bir gideyim babama sorayım. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Babama sorayım. Sonra o gece aklına düşüyor. Allah da kalbine o imanı veriyor. Ve geliyor Allah Resulüne diyor ki Allahu Teala beni yarattığında babam Ebu Talib'e sormadı ki ben bugün Müslüman olup da olmaya başlayacağım da babama sorayım. İşte orada kelime-i şehadet getiriyor ve Müslüman oluyor. Teslimiyet kardeş, teslimiyet. Ama şu teslimiyete bak. Araya yıllar giriyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın hilafet dönemi ve şunu anlatıyor. O gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret edecek. O gün Hazreti Ali radıyallahu anh'ı yatağına yatırıyor. Dışarıda 11 kabile, her kabileden birer genç, ellerine birer kılıç verilmiş. Hazreti Peygamber'i birazdan öldürmek için içeri girecekler. Hazreti Peygamber'e ey Ali diyor, yatağıma yat ve ben çıkıp gidiyorum diyor. Çıkıp onların arasından gidiyor, onlar fark etmiyor. İçeri girdiklerinde yorganı kaldırıyorlar, kılıcı vuracaklar. Bakıyorlar ki Ali. Evet, Hazreti Ali. Kardeşler o gün kendisine şunu soruyorlar. Sen o yatağa yattın. Gerçekten onların seni öldüreceğini biliyor muydun? Vallahi biliyordum diyor. Beni öldürecekler. Ama müthiş bir bağlılık var. Buna rağmen yatağına uzandı. Ve aynı zamanda şunu ekledi. Bak dedi, 55 yaşındayım. Bugüne kadar o kadar uyku uyudum. Fakat o gece Allah Resulü'nün yatağında onlar da dışarıdayken beni öldürmeye birazdan girecekler.
O yatağa uzandığımda o uyuduğum uykuyu daha bugüne kadar öyle güzel bir uykuyu uyumadım. Böyle bir bağlılık, böyle bir mükafat. Peki biz seçici olan bir bağlılık. Nasıl kardeş? Bizler de sünneti uygularız. Peygamberimize bir bağlılığımız var değil mi? Misvak kullanırız. Kolaydır kardeş. Senden bir şey istemez. Misvak kullanırız. Sağ elimizle yemek yemeye başlarız. Kolaydır. Değil mi kardeş? Bunu yaparız. Sonra güzel giyiniriz kardeş. Sünnettir. Tamam, bu da güzel. Fakat kardeş adalet konusuna gelince orada Allah Resulüne nasıl bir bağlılık var? Mütevazi olmada Allah Resulüne nasıl bir bağlılık var? Sabırlı olmada Allah Resulüne nasıl bir bağlılık var? Kardeşler ne yazık ki günümüz Müslümanlarının Allah Resulüne olan bağlılığı bu kadar. Bundan dolayı onların durumu oydu. Bizim de halimiz suyun üzerindeki çerçöp misali. Ne yazık ki. İkinci konu. Fedakarlık konusunda onlar nasıldı? Günümüz Müslümanlar olarak bizler nasılız? Onlar can, mal, her şeyini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uğrunda, yolunda vermeye hazırlar. Fakat bizde nasıl bir şey var biliyor musun? Bizde konfor alanımızı terk etmeme üzerine bir fedakarlığımız var kardeşler. Değil mi? Önce zamanımız müsait olacak, konforumuz yerinde olacak, hiçbir şeyimize dokunulmayacak. Biz de gerekli fedakarlığı gösterebiliriz. Böyle bir fedakarlık anlayışı. Kardeşler, o gün, bacılar dinleyin bakalım. Kardeşler, o gün Hazreti Ümmü Süleym adında bir sahabe radıyallahu anh'a Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde şunu düşünüyor. Herkes Allah Resulü'nün için bir şeyler yapıyor ama ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Kim var biliyor musun yanında? 13 yaşındaki oğlu Enes var, Enes. Adı Hazreti Enes. O küçük çocuğunu alıyor, elinden tutuyor. 13 yaşındaki Allah Resulüne götürüyor. Diyor ki ey Allah Resulü, herkes senin için bir şeyler yapıyor, fedakarlık yapıyor. Ama diyor benim elimden bir şey gelmiyor. Kocam da öldü. Ben bir çocuğumla kaldım, çocuklarımla kaldım. Ben şimdi bu çocuğumu senin hizmetine adıyorum. Hazreti Enes radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde ne kadar bulundu biliyor musun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar. Hazreti Ümmü Süleym'in kocası yok. Tek başına en çok ihtiyaç duyduğu ve belki de hani küçük çocuklar o kadar sevilir ya bir anne tarafından, ciğer paresini aldı ve o fedakarlığını ortaya koydu kardeş. Hizmetine verdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat kardeşler bakıyoruz şimdi o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme o fedakarlık konusunda hani canıyla da ortaya koyuyorlardı ya dedik.
Hazreti Ümmü Süleym'e vesile olan da yine Hazreti Mus'ab bin Umeyr'di. Hazreti Peygamber göndermiş Medine'de İslam'ı anlat demiş. Ve o da anlatmış. Hazreti Ümmü Süleym böyle fedakarlık göstermiş. Kendisi de Uhud'un meydanında şehadet anında Hazreti Peygamber'e en çok benzediğinden dolayı Hazreti Musab'ı yaralamışlar, yere düşmüş ölüm anında ve bir ses yankılanıyor. Muhammed'i öldürdük diye. Bunu duyunca ne yapıyor biliyor musun? O an kendisini düşünmüyor ha. Hani önce can sonra canandı ya. Onlarda önce canan sonra can. Önce sevgili sonra can. Önce peygamber sonra can. Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in derdi Hazreti Peygamber. Diyor ki ben mi? Beni Hazreti Peygamber'e mi benzettiler? Öyleyse benzetmeye devam etsinler. Ben de başımı kuma gömeyim. Başını kuma gömüyor abi. Niye? Çünkü tanımasınlar. Ya bu Musab'mış ya, biz Muhammed'i aramaya gidelim demesinler. O selamette olsun diye başını o şehadet anında kuma gömüyordu abi. Kimin için? Hazreti Peygamber'e olan fedakarlık uğruna. Hazreti Peygamber için. Onlar öyle yapıyordu. Peki bizler nasıl yapıyoruz kardeşler? Bizler ne yapıyoruz? Bizler de camiye gidiyoruz kardeşler. Fedakarlık mı? Camiye gidiyoruz. Ama bir menfaat, bir fedakarlık mı gerekiyor? Hayır, hile yapıyoruz. Biz de camiye gidiyoruz. Biz de Allah yolunda bir şeyler yapalım, yapıyoruz diye teorikte söylüyoruz. Ama ne yapıyoruz biliyor musun? İş fedakarlık konusuna gelince hayır. Faizden de geri durmuyoruz. Değil mi? Müslümanlar olarak. Allah muhafaza. İşte bu şekilde kardeşler. Onların hali oydu. Bizim de durumumuz bu. Biz düzeltme adına konuşuyoruz ha. Ama günümüz Müslümanlarını kötüleyelim diye konuşmuyoruz bunu. Kendimizi düzeltelim de onlar gibi olmaya çalışalım diye. Allah'tan yardım isteyelim. Üçüncüsü, onlar sünnette ne kadar bağlılardı? Sünnet ile Allah Resulü'nün sünnetiyle olan ilişkisi nasıldı? O konuda bir bakalım. Onlar da hayatın her alanında sünneti uyguluyorlar. Bizim nasıl bir şeyimiz var biliyor musun? Biz teorikte bilgide kalıyor abi. Birkaç sünnetten bahsederiz, bu kadar. Söylemle söyleriz ya, teorik. Evet, onlar ne yapardı biliyor musun kardeşler? Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu bir gün hac yolculuğunda yanındaki azatlı kölesi anlatıyor Hazreti Nafi. Diyor ki yolculuktayken bir ara deveden indi ve ondan sonra bir yere gitti, çömeldi, kalktı, geldi, deveye bindi, hadi gidiyoruz dedi. Dedim ki efendim dedim ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Niye yaptınız bunu? Dedi ki ey Nafi, biz bir gün Hazreti Peygamberle hac yolculuğundaydık. Ve tam burada deveden indi, gitti orada defi hacetini giderdi ve geldi, yolculuğa devam ettik. Benim şu anda aslında ihtiyacım yoktu. Fakat ben istedim ki benim ayak izlerim Hazreti Peygamber'in burada da ayak izine karışsın.
Böyle bir takip, böyle bir teslimiyet var. Fakat bizde nasıl bir şey var biliyor musun? Teoride sakal bırakırız. Ama kardeşler kibri de elden bırakmayız. Değil mi? Biz Müslümanlar olarak sakal bırakırız ama kibir tavan. Ne yazık ki. Bakıyoruz şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel sahabesi Hazreti Peygamber'i nasıl severdi? Sevgisi nasıldı? Eyleme dönüşen, harekete dönüşen bir sevgisi vardı. Bizim ise duygusal söylemlerimiz var. Böyle anlatırız, anlatırız, ağlarız, o kadar. Bakıyoruz şimdi onların Hazreti Peygamber'e olan o sevgisinin eyleme dönüşmüş haline bakıyoruz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh beraber Hazreti Peygamberle beraber Sevr mağarasına girecekler. Ey Allah Resulü bir dur diyor, bekle diyor. Giriyor içeriye, temizliyor mağarayı ve entarisinden kopardığı o bezlerle kapatıyor o delikleri ki oradan herhangi bir haşerede Hazreti Peygamber'e zarar vermesin. Bu kadar sevgi. Koruma adına. Peki ne oluyor? O arada mağaradalar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belli bir zaman sonra uykusu geliyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın dizine başını koyuyor ve orada uyumaya başlıyor. O arada deliğin bir tanesinden bir yılan kafasını çıkarıyor. O arada gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o çok sevdiği Hazreti Peygamber'e olan bağlılığına bak şimdi topuğunu yılanın deliğine sokuyor abi. Niye? Çünkü yılan sevdiğine zarar vermesin. Yılan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın topuğundan sokuyor ve o zehrin etkisiyle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın gözlerinden yaşlar akıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek yüzüne değince Allah Resulü kalkıyor. Ne oldu ey Ebu Bekir? Durumu izah edince tükürüğünü alıp topuğuna sürüyor Hazreti Ebu Bekir'in ve o yılanın zehri zarar vermeden orada bekliyor. O sevginin mükafatı ne olmalıydı? Alimler diyor ki şehadet büyük bir mertebedir. Halbuki Hazreti Ebu Bekir gibi biri yatağında şehit olmadan mı öldü? Hayır. O yatağındayken ölüm döşeğinde Allahu Teala emir buyurdu. O yılanın zehri sen Ebu Bekir'e şimdi serbestsin dendi. O yılanın zehriyle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şehadet şerbetini içti. O sevginin bedeli. Bizde nasıl bir şey var kardeş? Duygusallık. Duygusallık. Biz de Allah Resulü'nü seviyoruz. Neyi anlatırız? Şunu anlatırlar. Televizyonlarda halk da ondan mest olur. İki gözyaşı bu kadardır. Bu kadar. O sevgi topuğu yılanın deliğine sokturur mu? Sokturur mu? Bakıyoruz şimdi.
Anlatır oradan ağlamaklı halk o şekilde duygusal biçimde bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hasırın üzerinde uyumuştu. Kalktığında Hazreti Ömer radıyallahu anh gördü kendisini ve ağlamaya başladı. Dedi ey Allah Resulü, sen bu haldeyken Kisralar saraylarında dedi. O da dedi ki ey Ömer dedi, istemez misin dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Tabii ki bu anlatılır ama bu dönemde mi anlatılır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o münafıklara karşı, o kafirlere karşı olan mücadelesi niye anlatılmaz? Böyle duygusal, bu burada kalır. Onu anlatan niye Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın o mücadelesini Ebu Erkam'ın evindeki 39 kişiden sonra 40. kişi olup da Darun nedvelerine yürümesini, o Kabe'yi tavaf etmesini, onlara meydan okumasını neden anlatmaz? Bizimki bu kadar. Peygamber olan sevgi, bağlılık bu kadar, duygusallık da. Son olarak kardeşler, dava şuuru konusunda ise onlar nasıldı? Biz Müslümanlar, biz günümüz Müslümanları nasıldı? Kardeşler, onlar baş giderse biz bir şey yaramayız derlerdi. Baş Hazreti Peygamber, o giderse eyvah biz biteriz diyorlardı. Günümüzde ise bireyci, ben kendi başıma takılıyorum abi. Yani ben namazımı kılıyorum abi, evimde kitap okuyorum, orucumu tutuyorum. Bu kadar. Bu kadar. Onlar nasıl hareket ederdi? Bakıyoruz şimdi kardeşler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda Hazreti Nesibe anlatıyor. Diyor ki aldım iki kırba suyu, Uhud'a bir gideyim dedim. Müslümanların durumu nasıl, bir yardım edeyim dedim. Tam o arada baktım ki savaş tersine dönmüş. Aldım kılıcı, Hazreti Peygamber'i korumaya başladım. Kocası, iki oğlu ve Hazreti Nesibe. Hazreti Peygamber'i öylesine koruyor ki kardeşler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaştan sonra şunu söylüyor. Diyor ki baktım sağımda, sağıma baktım Nesibe, soluma baktım Nesibe, arkama baktım Nesibe, önüme baktım Nesibe dedi. Böyle bir dava şuuru, baş olmadan bir şey yaramayız diyorlardı. Günümüzde ise bireyselci kardeşler. Tek başına ümmet şuuru yok. Ya da bakarken Gazze'ye acır ama komşusunun halinden haberi yok. Bugün Doğu Türkistan'a acır, bulunduğu çevredeki Müslümanların bu dava şuursuzluğundan haberi yok. Onları bilinçlendirme noktasında bir bilinç, bir şuur yok. Ne yazık ki. Kardeşler, öyleyse ne yapacağız? Sahabe-i kiramın bu dava şuurunu, peygambere olan fedakarlığını, bu sevgisini, bu itaatini, bu takibini biz de öğrenmiş olacağız ki Biz de o fedakarlığı, o azmi, o sevgiyi ortaya koymak için çaba sarf etmiş olacağız. Rabbim o sahabe-i kiram nasıl hareket ettiyse bize de aynı şuuru nasip etsin, aynı imanı nasip etsin, aynı fedakarlığı nasip etsin ve o yolda canımızı alsın. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.